Kızın burada ne işi var ya? Ya niye sürekli Koray'ın peşinde bu? Koray, bu kız niye sürekli senin yanında?
Hoş geldin Asya. Tarhan ne haber?
Ne haber kardeşim? Eyvallah.
Aylardır gözde gözde deyip duruyorsun. Şimdi bu paçoz mu çıktı başımıza?
Doğru konuş. Sen kime paçoz diyorsun ya?
Ne oldu canım? Rahatsız mı oldun? Paçoz değil misin?
Kızım sen kimsin benimle böyle konuşuyorsun?
Koray Bey. Tamam ben de.
Asya, abuk subuk işler yapma bak. Ne oluyor sana?
Asıl sen kimsin ya? Ben sana mı soracağım kimle nasıl konuşacağımı ha? Sana mı soracağım? Ya sen ne kadar yılışık bir insansın.
Bana bak, canım sıkkın zaten, uçarım şimdi senin üstüne.
Hop hop hop. Ne yapıyorsunuz siz ya? Kendinize gelin. Kavga edecek yer mi burası?
Tarhan, al şunu şuradan bak canımı sıkıyor ya. Gidin abi, git, git.
Asya! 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 Kızım ne yapıyorsun sen?
Ya bir dur!
Niye uğraşıp duruyorsun bu adamla ya?
Ben o Sevda'ya ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bak şimdi bütün ipliğini pazara çıkaracağım.
Ya ben bu muhabbeti çok sevdim. Arada yapalım böyle.
Yapalım tabii ki.
Yapalım.
Allah kahretsin ya.
Burak ne oldu?
Ben geliyorum şimdi.
Ya
Nereye gidiyor ki?
ne oldu şimdi ya?
Buna sinirlendi herhalde.
Koray, ben çok sıkıldım artık, gidelim mi?
Dur kızım ya. Seni neşelendirmeden gitmek yok.
Alo. Alo Burak, ne haber? Çok sevindim aradığına.
Sevda senin derdin ne ya? O herifin evinde ne işin var senin?
Burak ne diyorsun anlamıyorum.
Sevda, Koray'ın evinde ne işin var senin?
Burak, ben sana anlatamadım, fırsat olmadı. Ben annemlerle tartışınca o gün.
Bak kızım. Sana bugün arkadaş kalalım demiştim ya. Unut onu. Artık arkadaşım bile değil. Bir daha karşıma çıkma.
Burak, Burak. Sen ne biçim bir adamsın ya? Beni eğlendirmek istiyordun, yardım etmek istiyordun öyle mi? Oyun mu oynadın sen bana?
Ne diyorsun Sevda? Ne oluyor?
Ya Burak'a gidip evinde kaldığımı söylemişsin. Amacın ne senin?
Ne? Ben kimseye bir şey söylemedim ya. Ne diyorsun?
Ben sana nasıl inandım ya? Burak başından beri haklıydı. Pisliğin tekisin sen Koray.
Sevda! Sevda!